Evet sevgili öğrenciler, bugün sizlerle Osmanlı-Fransız ilişkileri ve kapitülasyonlar konusunda bir değerlendirmede bulunacağız. İşin özünü ve özetini vermeye çalışacağız. Osmanlı-Fransız ilişkileri ve kapitülasyonlar. Osmanlı ile Fransızları kapitülasyona getiren nedenler neler diye baktığımızda, bu yakınlaşmanın nedeni nedir diye baktığımızda karşımıza Habsburg monarşisi çıkmaktadır. Çünkü Habsburg monarşisi Avrupa'da Fransa ile rekabet halinde. Habsburg monarşisi Avrupa'da genişleme siyaseti güderken Fransa ile yaptığı savaşların birinde Fransa kralını esir alır. Fransa kralının annesi de Osmanlı'dan yardım ister. Osmanlı işte Avrupa'ya yaptığı seferlerin bir nedeni de Fransa'yı bu baskıdan kurtarmaktır. İşte bu yakınlaşma neticesinde bin beş yüz otuz beş yılında Osmanlı Devleti ile Fransa arasında e, tarihte kapitülasyon, Osmanlıların imtiyazı mahsusa dedikleri ticari ve hukuki bazı ayrıcalıklar Fransa'ya tanıdığımız bir belge imzalanmıştır. Buna biz kapitülasyonlar diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu konuyla ilgili bir videomuz var. Ona bir bakış yapalım. Ondan sonra da yine değerlendirmemize devam edeceğiz. Kısa ve öz bir şekilde. Evet.
Fransa Kralı François, İtalya savaşları sırasında Şarlken'e esir düşmüş, François'nın annesi de oğlunun kurtarılması için Kanuni'den yardım istemişti. Kanuni'nin Şarlken ve Ferdinand üzerine yaptığı seferler Fransa'yı Alman baskısından kurtarmıştı. Bundan sonra Osmanlı-Fransız ilişkileri gelişerek devam etti. İstanbul'a gönderilen Fransız elçisiyle bin beş yüz otuz beşte bir dostluk ve ticaret anlaşması imzalandı. Bu anlaşmaya göre iki devlete ait denizlerde Osmanlı ve Fransız tüccarları serbestçe ticaret yapabileceklerdi. Fransa, Osmanlı sınırları içinde yaşayan Fransızların hukuk sorunlarıyla ilgilenebilecekti. Bu anlaşma her iki hükümdarın, yani Kanuni ve François'nın hayatta olduğu süre için geçerli olacaktı.
Şimdi arkadaşlar bu son maddeye dikkat. Çünkü Kanuni bu maddeyi bilerek ve bizzat koydurmuştur. Çünkü kapitülasyonun ileride zararlı bir hale gelebileceğini tahmin etmiştir. Dolayısıyla kendi dönemi için faydalı olan fakat sonraki dönemlere zararlı olabilecek kapitülasyonların e, diğer padişahlar bağlanmak için onlara bu hakkı vermiştir. Padişahın ömürleriyle sınırlıdır. Sonraki padişahlar dilerlerse bu kapitülasyonları devam ettirirler. İstemezlerse devam ettirmezlerdi. Bunu e, bizzat Kanuni koydurmuştu bu maddeyi.
Böylece Osmanlı Devleti Fransa'ya ticaret, gümrük ve hukuk konularında geniş haklar ve ayrıcalıklar vermiş oldu. Bu anlaşma Osmanlı Devleti için siyasal bir başarı niteliğindedir. Çünkü Kanuni Avrupa'da Şarlken'e karşı bir müttefik elde etmişti.
Evet, şimdi tekrar kapitülasyona dönecek olursak bizi ilgilendiren tarafına gelelim arkadaşlar. Özellikle ilgilendiren tarafına diyorum. E, çünkü bu Kanuni'nin Fransa'ya kapitülasyonlar vermesinin iki ana nedeni var arkadaşlar. Burası önemli. Niçin? Yani sınavlarda bu sorulur. Kanuni Fransızlar niçin kapitülasyonlar vermiştir arkadaşlar? Bunun iki ana nedeni var. Bir, Avrupa Hristiyan birliğini bozmak, Avrupa Hristiyan birliğini bölmek, parçalamak. İki, Akdeniz ticaretini canlandırmak arkadaşlar. Bu iki madde önemlidir arkadaşlar. Bakın e, burada hani Osmanlı Devleti'nin Avrupa'daki rakibi Habsburg İmparatorluğu'ydu. İşte onun rakibi olan Fransa'yı kendi yanına çekerek Avrupa Hristiyan Birliği'ni bölmeyi, parçalamayı hedeflemiştir Osmanlı Devleti. İkinci olarak Akdeniz ticaretini canlandırmak dedik arkadaşlar. Biliyorsunuz burada da e, Osmanlı Devleti İpek ve baharat yollarını ele geçirmiş, bu yollardan gümrük vergisi elde etmekteydi. Fakat Avrupalılar da Türk ve Müslümanlara, Osmanlılara gümrük vergisi vermemek için farklı yollar arayışlarına girdiler ve coğrafi keşifler gerçekleştirmiş ve Hindistan'a giden farklı yollar Hint deniz ticaret yolunu keşfetmişlerdi. Bunun neticesinde Akdeniz limanları önem kaybetmişti coğrafi keşifler sonucunda. İşte Kanuni Fransa'ya kapitülasyonlar vererek, yani düşük gümrük vergisiyle Osmanlı karasularında ticaret yapma hakkı vererek Akdeniz ticaretini yeniden canlandırmak ve böylece Osmanlı ticaret mallarını Fransızlar aracılığıyla Avrupa'da pazarlanmasını hedeflemiştir diyoruz. Osmanlı-Fransız ilişkileri ve kapitülasyonlar hakkında kısaca bilmemiz gereken şeyler bunlardır arkadaşlar. Evde kalın, hoşça kalın.